Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Python'ı bilgisayarımızda kurmayı öğreneceğiz. Hazırsak başlayalım. Öncelikle bilgisayarınızda hangi eee tarayıcı kullanıyorsanız o tarayıcı üzerinden arama çubuğuna Python Download yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Eee, Python Download yazdığınız zaman burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Eee, Python'ı kendi orijinal sitesi dışında herhangi bir yerde indirmeyin lütfen. Bu çok önemli. Çünkü e, kendi orijinal sitesi dışında bir yerde indirirseniz e, virüs e, girme ihtimali çok yüksek zaten. E, arama çubuğuna direkt Python download yazdığınızda direkt zaten kendi orijinal sitesi çıkmış oluyor arkadaşlar. Burada e, direkt burada zaten e, download Python üç nokta on iki nokta bir sürüm var. Python'ın e, sürekli e, sürümleri gerçekten güncelleniyor. Gayet e, iyi bir e, yazılım dili. Güncel bir yazılım dili yani. Burada Download Python üç nokta on iki nokta bire buna bastığınızda zaten sizin işletim sisteminize uygun Python'ı indirmiş oluyor. Ben daha önce indirdiğim için burada bir yazıyor zaten. Ee, ya da burada bu buton yoksa ki vardır ama Download kısmından Windows. Windows'a bastığınız zaman burada zaten bir sürü şey çıkıyor Windows'a ait. Burada hangi sürümü indirmek istiyorsanız onu indirebilirsiniz. üç nokta on iki üç nokta on iki nokta bir sürüm var şu an. Burada da Windows Installer altmış dört bit, yani Windows kullanıyorsanız ve Windows'unuz otuz iki bit ise otuz iki, altmış dört ise altmış dördü kullanıyorsunuz, e, indiriyorsunuz. Ama eğer macOS veya Linux kullanıyorsanız da bunların da kurulumları mevcut. Şimdi burada Python'ı indirdikten sonra arkadaşlar indirme sürecinde e, path'e ekleme soruları var. Onların hepsini seçin. Yani size ne soruyorsa onları seçin lütfen. Ve e, Python'ın bilgisayara indiğinden emin olmanız için de e, görev çubuğunda Python yazarsanız e, bakın zaten burada bende var. E, bu exe'nin çıkması gerekiyor. Hangi sürümü indirdiyseniz e, buradaki e, sürümün çıkması gerekiyor sizde de. Bu Python'ın kurulu olduğu anlamına gelir. Bunu yaptıktan sonra e, artık e, Python'ı hangi editörde yazacağız? Yani Python'ı nerede kodlayacağımızı gösterelim ve indirmesini gösterelim. Arama çubuğuna Visual Studio Code dediğinizde zaten direkt çıktı. Aynı şekilde Visual Studio Code da kendi sitesinden indirmeniz gerekiyor.
E, ya Microsoft'tan indirebilirsiniz, Microsoft'un sitesinden indirebilirsiniz. Visual Studio'nun kendi sitesinden indirebilirsiniz. Ben buradan indiriyorum. Buraya girdiğinizde Download for Windows, yani Windows kullanıyorsanız Windows'u e, seçiyorsunuz. macOS'ta macOS, Linux'ta Linux'u seçiyorsunuz ve indirme işlemini başlatıyorsunuz. E, zaten indirmesi çok kolay bir I D E'dir, editördür. E, her şey kurulu olduktan sonra, yani Visual Studio Code e, kurulduktan sonra I D E'mizi açıyoruz arkadaşlar. Visual Studio Code I D E'mizi açıyoruz ve ardından burada birçok şey mevcut. Kısaca bunlardan bahsedeceğim ufak ufak. Yani hepsini bilmenize gerek yok. Ee, öncelikle file kısmında yeni bir do, e, text oluşturabiliyoruz. Ve buradan hangi programlama dilini dilinde yazacağımızı da seçebiliyoruz. Yani Visual Studio Code sadece Python özgü bir dilde değil, birçok programlama dilini burada yazabiliyoruz. E, edit tarafında copy paste'lerimiz mevcut. E, View tarafında da e, bazı ayarlarımız mevcut. İşte programımızı çalıştırma gibi. Bunları zaten kod yazdıkça çok çok öğreneceğiz. Terminal. Bunları çok çok göreceğiz. Sol tarafta Explorer tarafı var. Yani burada e, I D E'lerin, ya pardon, e, kodların nerede tutulduğunu görebiliriz. Yeni bir kod dosyası ekleyebiliriz. E, burada search zaten arama çubuğumuz mevcut. E, burada e, yazdığınız kodları Git veya GitHub'a bağlayıp e, çalışabilirsiniz. Burada da e, kodumuzu debug edebiliyoruz. Bunların hepsini öğreneceğiz. Yani debug nedir? Bunların hepsine değineceğiz. Ama şimdi biz e, Visual Studio Code'u açtık. Ardından Extensions kısmına geliyorsunuz. Türkçe kullanıyorsanız sizde bu araçlar olarak gelecektir. Burada arama çubuğuna arkadaşlar Python yazıyorsunuz. Yani bizim I D E'ye de Python'ı eklememiz gerekiyor. E, ardından burada e, ben daha önce indirdiğim için bende bu seçenekler mevcut. Sizde direkt install olacaktır. Daha önce hiç Python'ı kurmadıysanız. E, burada install tuşuna basıyorsunuz ve Python'ı e, Visual Studio Code I D E'mize dahil etmiş oluruz arkadaşlar. E, bir sonraki e, videomuzda da ufak ufak kodlarımızı yazmaya başlayacağız. E, ve ilerlemiş olacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.